Değerli izleyenler, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin günlerini yürekten kutluyoruz. Şu anda Bandırma Öğretmen Evi'ndeyiz. Yanımda iki eski emekli öğretmen var. Onlarla bugün için sizler adına konuşmak istiyorum. Önce onları size tanıtayım. Sağımda emekli öğretmen Sayın İsmail Ay ve solumda yine emekli öğretmen Sayın Cevat Özkan var. Hocam önce ikinizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Ee, önce İsmail Bey sizden başlayalım.
Sağ olun.
Ne düşünüyorsunuz Öğretmenler Günü için?
Vallahi biraz şey kalıyor. Yavan mı diyelim artık, bir kelime bulamıyorum.
Evet.
Ee, eskisi gibi değil yani.
Eskiden daha co- coşkulu kutlanıyor.
Daha coşkuyla kutlanıyordu. Bilmiyorum, arkadaşlar birbirlerine daha bağlıydılar.
Evet.
Bir bütünlük arz ediyorduk. Şimdi o eski bütünlük, ne bileyim, bağlılık kalmadı. Herkes kendi şeyine çekilmiş bir haldeyiz yani.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Buna, bundan dolayı üzülüyoruz biraz.
Üzülüyorsunuz. Evet, evet. Ee, Cevat Hocam siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, daha eski durumlara göre hareketsiz geçiyor biraz, heyecansız geçiyor ama e, hep şeyi, o teselliyi eski öğrencilerimizin bizi arayışında buluyoruz. Unutmuyorlar, etmiyorlar. Yine e, her ne kadar bu çevremizdeki beklen e, bize e, ve Öğretmenler Günü'ne verilen değeri e, şey, benimseyip e, herhangi bir istenilen şekilde bir davranış olmamasına rağmen öğrencilerimiz e, onu e, sektirmeden bizi arayıp günümüzü kutluyorlar. Eski günlerimizi e, yad ediyorlar. E, bize bir coşku veriyorlar.
En büyük mutluluk bu.
En büyük mutluluk bu. Bizim aradığımız bu. Ama e, böyle buradaki çevremizdeki arkadaşlarla birlikte e, bugünü kutlamak çok daha güzel oluyordu.
Evet.
O günler biraz yok şimdi, geride kaldı.
Geride kaldı. Geride kaldı.
İnşallah ileriye doğru tekrar e, bir düzenleme olur da bizden sonraki öğretmenler e, o günü daha böyle e, coşkulu bir şekilde kutlarlar diye düşünüyorum.
Umarım öyle olur. İsmail Hocam kaç yıl öğretmenlik yaptın?
Pilav günlerimiz olurdu mesela.
Ha evet.
Öğretmenler Günü'nde burada en azından bir pilav, tatlısı, ayranı olurdu.
İkramı olurdu. Evet, evet. Evet, evet.
E onu da kaldırdılar iki üç seneden beri bu uygulamada kaldırdılar.
O da yapılmıyor. O da yapılmıyor. İsmail Hocam kaç yıl öğretmenlik yaptınız? Nerelerde çalıştınız?
Ben yirmi yedi sene öğretmenlik yaptım. Kuramı kendim çektim. Eğitim enstitüsünden mezun olduktan sonra Ankara'ya gittim. Sıhhiye'de, Atatürk Lisesi'nde kuramı kendim çektim. Simav Pazarlar Ortaokulu. üç sene orada çalıştım. Mezuniyet verdik. E, tayin isteme hakkımız çıktı. Tayin istedik. O zaman bir il, beş de ilçesini yazabiliyorduk.
Bandırma'ya Haziran'da çıkmadı. Eylül komisyonda yine görüşeceksiniz falan denildi. O zamanlar böyle bir cevap geliyordu bir şeye sorduğunuz zaman. Bakanlığa dilekçe şu bu.
Evet.
Ama şimdi pek öyle cevap mevap da alamıyorsunuz.
Bandırma'da kaç yıl çalıştınız? yirmi yedi yıllık meslek yaşamınızda.
Bandırma'da yirmi dört sene.
yirmi dört yıl buradaydınız. Evet.
Endüstri Meslek Lisesi'nde çalıştım yirmi dört sene.
En son. Evet. Matematik öğretmeni değil mi hocam?
Matematik öğretmeni. Yalnız gelir gelmez bir müdür muavini kadrosu boşmuş. Müdürümüz Metin Taşkın. Fevzi Bey müdür muavini.
O, e, Fevzi Teker hocamızı da rahmetle analım Fevzi Bey'i değil mi?
E, görüştüğümüz, konuştuğumuz kadarıyla seninle anlaş, anlaşabileceğiz gibi dediler. Gel şu dilekçeyi imzala da bir müdür muavini olarak başla burada.
Evet, evet.
Dedim ya ben okurken böyle bir şey düşünmüyordum. Ben dersime girerim çıkarım, dersimi bilirim falan. Şimdi bu teklif bu kar, şeye mi karşıma çıktı yani falan.
Evet. Evet.
Ya boş versen eskisini falan dediler, imzala.
Evet.
İmzaladık. Buraya gelir gelmez işte öyle bir müdür muavini olarak başladık. seksen üç senesine kadar.
Evet.
seksen üç senesinde galiba ayrıldık.
Evet, evet.
Niye ayrılıyorsunuz? Niye olacak? Ne edecek falan diyenler oldu.
Evet, evet.
Yeter dedik. Yoruldu bu hele o yetmişli yıllarda. Öğrencisiyle ayrı, öğretmeniyle ayrı uğraştık.
Evet. Yaş kaç var hocam? Yaşınız?
yetmiş altı.
Maşallah, maşallah. Ee, şimdi hocam, e, Fevzi Teker dediniz. Hepsi değerli öğretmenlerdi. Fevzi Bey nasıl bir öğretmendi? Biraz onu analım.
Ya Fevzi Bey çok iyi niyetli, dürüst, çalışkan, mesleğini seven, severek yapan bir arkadaşımızdı.
Evet, evet. Tabii hemen şimdi.
Cevat Bey'in de şeyden, Savaştepe'den değil mi?
Hüseyin Fevzi Teker öyle.
Bak, sınıf arkadaşıdır.
Evet.
Ee, sınıf
Evet, size de soralım. Fevzi, Fevzi Bey anlatın bize biraz.
Ya, polistir
<laughs>
Fevzi, Hüseyin Fevzi Teker sınıf arkadaşımdı benim.
lakabı.
Evet.
Ee, iyi bir e, öğrenciydi. Beden eğitimi e, okulda daha güçlüydü. Okul takımı kalecisiydi yıllarca. Oradan e, okulu bitirdikten sonra eğitim e, enstitüsü yani beden eğitim bölümünü kazandı ve oraya girdi. E, sonra yıllar sonra onu burada ben e, Endüstri Meslek Lisesi'nde e, gördüm. E, beni misafir etti. E, hatta evine bile götürdü. Evinde misafiri oldum.
Evet.
E, İsmail Bey idareciydi. Beraber çalışıyorlardı. Girdim odalarında çaylarını içtim.
Evet.
E, çok çalışkan, verimli, iyi bir öğretmen arkadaşımızdı ama
Aynı zamanda Bandırmaspor'da kalecilik de yaptı.
e, öyle mi? Onu da yaptı.
Tabii tabii kalecilik de
He, onu da yaptı.
İşte
yaptı.
Evet.
Evet.
Erzurum'da onun ilk görev yeri
Ya
Evet.
galiba orası.
evet.
Evet, evet.
Bandırmaspor araya girmiş, devreye girmiş, kalecilik olsun diye buraya öyle gelmiş galiba.
Evet. Öyle öyle geldi. Doğru, doğru, doğru.
En son Bursa e, Beden Eğitim Fakültesi e, Beden Eğitimi Bölüm Başkanı olarak görev yapıyordu.
Başkanıydı.
Daha uzun yıllar yararlı olacağı ve çok iyi öğrenciler yetiştireceği e, bir durumda erken kaybettik.
Erken kaybettik.
Evet öyle oldu.
Evet.
Çok erken gitti.
E, Cevat Hocam, siz nerelerde çalıştınız? Kaç yıl yaptınız görev?
Ben otuz üç yıl, iki yıl Hatay, Samandağ E, üç yıl Ordu, Korgan, e, on yıl Ban, e, Manyas Haydar Köyü, Manyas, e, beş yıl yurt dışı Bremen, Almanya Bremen, e, on yıl e, yüzüncü yıl Bandırma, iki yılda e, Marmara'da, e, Marmara İlköğretim Okulu'nda.
Evet. Yaş kaç Cevat Hocam?
seksen.
Maşallah. Ee, peki İsmail Hocam, eski öğretmenler ve eski öğrenciler desem nasıldı? Günümüzde bir e, kıyaslarsanız o zamanki eğitim öğretim nasıldı? Günümüzde nasıl?
Şimdi biz orada üç sene ortaokul öğrencisi yetiştirdik, mezun ettik. Buraya geldik. O günkü öğretebildiğimiz şeyleri sonraki yıllarda öğretemez duruma geldik yani bir yerde. Neden kaynaklandı? Çocukların ne bileyim biraz daha şeyliğinden mi oldu? Bizlerden mi oldu? Şu anlar galiba daha da şey galiba
Kalite düştü diyelim değil mi?
kalite düştü diyelim.
Evet, kalite düştü.
Öyle diyelim.
Evet.
Valla görevimize çok düşkündük biz. Devam devamsızlığı her gün günü güne takip ederdik. Ödev verirdik, ertesi gün beş on dakika o ödevlerin yapılıp yapılmadığını kontrol ederdik. Kim yapmamışsa, eksik yapmışsa tahtanı oraya çekerdik falan böyle.
Öğretmen, öğrenciler daha mı saygılıydı? Günümüze göre.
Tabii bir yerde
Evet. Evet.
öyleydi yani.
Cevat Hocam, branş neydi sizin?
Branş sınıf öğretmeni.
Sınıf öğretmeniydiniz. E ben size de sorayım. Eski öğrenciler nasıldı? Eski öğretmenler nasıldı? Günümüzde bir kıyaslama yaparsan.
Ee, eski öğretmenler e, daha böyle e, çevreyi benimseyen, seven, orada o öğrencilerle birlikte, birlikte e, aynı havayı yaşayan, hatta lojmanda oturan, köyde oturan, okula en yakın olan kişilerden birisiydi. Böyle olduğunca daha da öğrencilerle kaynaşma oluyordu. Daha çok yararlı oluyorlardı. Ee, Şimdi öyle bir durum yok öğrenciler arasında. Sonra e, birbirleriyle olan ilişkilerde daha samimi, daha böyle cana yakın, şikayete mahal ve bırakılmayacak davranışlar oluyordu. Gerek öğrenciler tarafından, gerek öğretmen tarafından. E, çok güzel yıllarımız oldu. E, parayı hiç düşünmedik, maaşı hiç düşünmedik. Hep ay sonunda sigara almaya paramız kalmasa bile mutluluktan, o işi yapmaktan zevk alarak görevimize devam ediyorduk.
İkinize de soruyorum. Hayata yeniden gelseniz yine öğretmen olurdum diyor musunuz? <laughs> Evet.
Valla benim için biraz zor yani. Ben diyordum öğretmenlik bayan işi.
Evet. Evet.
Onlar çocuğa daha böyle sıcak, yakın bilmem ne davranışlar gösterebilirdi ama Öğretmenlik bana göre değildi.
Evet.
Ben kızdım mı da başlıyordum tokat atmaya, çekmeye.
Evet. <laughs> Aman dövmeyin hocam kimseyi.
Çok öğrenci mezunu, hocam bizimle ne çok uğraşıyordunuz ya.
<laughs>
Ama bizi adam ettiniz. Bugün işte emeklilik üç kuruş beş kuruş kazanıyorsak sayenizdedir diyenler oldu.
Evet.
Elimi ayağıma sarılıp öpmek isteyenler oluyordu.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Oldu yani.
Evet, evet. Tabii.
Ne bileyim o yönüyle ben biraz öğretmenlik bana <laughs> yani.
Evet. Bana göre değil diyorsunuz. Tabii bu arada geçtiğimiz günlerde İsmail Köksal hocamı da kaybettik. Sizin de arkadaşınızdı.
Allah rahmet eylesin.
Onu da rahmetle anıyoruz. Değerli bir öğretmendi değil mi İsmail Hocam?
Demokrat bir abimizdi. Ne bileyim ödün vermeyen, kendi inancından diyelim, Atatürkçülükten, devrimcilikten ödün vermeyen bir kişiydi yani.
Evet, evet.
İnandığı yolda tek başına da kalsa devam edecek tipte bir arkadaşımızdı, abimizdi.
Evet.
Allah rahmet eylesin gani gani.
Evet. Ee, size sorayım tekrardan.
Bir öğrencimin e, yirmi dört Kasım öğretmenlerle ilgili burada şeylerini, düşüncelerini e, yazmış, e, sosyal medyada yayınlamış.
Öğrenciniz.
Öğrencim benim aynı zamanda telefonla da bana da göndermiş.
Okuyalım hocam. Ee, okuyabilir misiniz?
Yani.
Çok uzun değil herhalde.
E, evet, fazla uzun değil. İmren, he. Bugün Öğretmenler Günü. Öncelikle bütün öğretmenlerin bu güzel gününü kutluyorum. Ben bugün sizlere benim için çok kıymetli ve çok değerli kabul e, ilkokul öğretmenimden bahsetmek istiyorum. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz, tam elli bir yıl önce. İkinci sınıfta tanıdım. Adı Cevat Özkan. Bir köy öğretmeni, gerçek bir öğretmen. Tek amacı çocukları en iyi şekilde yetiştirmek ve geleceğe hazırlamak. Bunu yaparken de o kadar efendi, o kadar iyi yürekli, sevecen, asla şiddete başvurmayan, kırmayan, rencide etmeyen, bana okumayı ve öğretmeni sevdiren kişidir. Bir de o kadar donanımlı bir öğretmen ki her dersin hakkını tam veriyordu. Müzikse müzik, bedense beden, e, matematikse matematik. Elli bir sene e, e, evet, e, sınıfta tanıdım. Adı Cevat Özkan, bir köy öğretmeni. Gerçek bir öğretmen. Tek amacı çocukken en iyi şekilde yetiştirmek ve geleceğe hazırlamak. Bunu yaparken de o kadar efendi, o kadar iyi yürekli, sevecen, asla şiddete başvurmayan, kırmayan, rencide etmeyen, bana okumayı öğretmeni, e, <coughs> okumayı öğret, e, öğretmeni sevdiren kişidir. Bir de o kadar donanımlı bir öğretmen ki her dersin hakkını tam veriyordu. Müzikse müzik, bedense beden, matematikse matematik.
E, oralarını okumuştuk size.
Evet, evet.
E, böyle bir anılarıydı öğretmenin şey yapmış.
İşte iş, e, e, işte en büyük mutluluk bu değil mi?
E, e, öğrenciden birisi.
E, öğrencinin e, evet, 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 evet,
Az evvel de beni telefonla aradı, tekrar kutladı Öğretmenler Günü'nü, sağ olsun, eksik olmasın. Hatta bizzat Manisa'dan buraya kadar gelip beni e, Öğretmenler Günü'mü kutlayan bir öğrencim bu.
evet, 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 harika.
Orada yaşıyor. Öyle bir durum yani.
İşte en büyük mutluluk bu.
Evet. Evet.
Evet, e, sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, öğretmenler Günü'nüzü tekrar e, kutluyoruz. Tüm öğretmenlerin günlerini kutluyoruz.
Efendim selamlar, hoş
Evet.
Çok teşekkür ederim.
geldiniz.
Aleykümselam.
E, değerli izleyenler, e, Öğretmenler Günü bugün.
Sağ olun, var olun.
E, Öğretmenler Günü dolayısıyla iki emekli değerli öğretmeni sizlere e, tanıttık. E, konuk olduk onlara öğretmen evinde. Sayın e, İsmail Ay ve Sayın Cevat Özkan bizlerleydi. E, hoşça kalın diyoruz sizlere efendim.
Sağ olun, var olun.